Merhaba arkadaşlar, Fatmanın Mutfak Hayatı'na hoş geldiniz. Gelin bakalım bahçem nasıl olmuş. Birlikte bakalım. Çiçeklerimden başlayayım. Bahçemi suladım şimdi. Şurada da çiçeklerim var. Bakın şu ortanca çiçeği ben oradan dalından şöyle şurasından kesmiştim. Buraya fideledim, tutmuş. Kocaman oldu. Ortanca çiçeği. Şöyle e, taze olan bölümünden kırdığınız zaman kök tutuyormuş. Ben de öyle yaptım. Bir tane yine büyüttüm. Bir tane vardı zaten. Şuydu. Ortanca çiçeğim. Artık çiçekleri, renkleri solmaya başladı. Evet arkadaşlar, bir çiçeğim vardı ya, size söyle, soruyordum hani ismini bilmiyorum diye. Böyle büyüdü. Kocaman oldu yapraklar, dallar. Böyle şu şekil çiçek açtı. Çiçek açmaya başladı. Bayağı da büyüdü. Açacak yerlerde var çiçekler. Bir de domateslerime bakalım canlar. Bakın domateslerime. Maşallah. Kocaman kocaman olmuş domateslerim. Bakın burada da var. Kızarmaya başlamış. Bakın. Arka tarafta da var. Burada da var. Maşallah bu sene iyi baktım bahçeme. Şimdi buraya geldim. Şu fideleri komşu vermişti. Ekecek yer bulamadım. Kovalara ekmiştim.
Burada da yine araba lastiğinin içinde aynı dediğim çiçekte az önce göstermiştim. Ondan burada da büyümüş. Burada da yine kovaya ekmiştim domatesi. Büyümüşler. Akşam sefası yine her yerde açmış. Ve domateslerim ve akşam sefası. Bakın canlar. Ne güzel açmışlar. Bu üzüm ağacının dibinde. Bakın. Her tarafta açmış. Yine çiçeklerim. Buradakiler. Burada da bir tane üzüm ağacı dikmiştim dalından. Tutmuş o da. Kocaman olmuş. Şimdi canlar şöyle girmek istiyorum ama domateslerimi göstereceğim. Bakın kızarmaya başlamışlar. Domateslerim. Bakın kızarmaya başlamışlar. Bakın kızarmışlar domateslerim. Maşallah, maşallah, maşallah. Bakarsan bağ olur, bakmasan dağ olur derler ya. Üzüm salkımı gibi. Bakın. Şu domatesin güzelliğine bakın arkadaşlar. Şöyle göstermek. Şöyle göstermek istiyorum. Domates. Salkım domates. Bakın. Şuraya bakın ya. Rabbimin yarattığına bakın.
Ve mısırların boyumu geçti. Tabii ki mısır var. Püsküllerine bakın. Püskülleri çıkmış. Yine fasulye. Domates. Çok fazla bir şey ekmedim zaten. Domates. Şurada da tabii ki biberlerim var. Bakın. Biberler. Şimdi fasulyeleri gösterelim size. Fasulye. Şimdi suladığım için yere yattılar. Buyurun fasulye. Bakın. Her yerde var fasulye.